Emir Efe Mert bu üçlü çıktı futbol sahasına, beyaz kırmızı kalplerinde Türkiye arma. Üçlünün hedefi şampiyonluk yolunda. Emir çıkartır takımı atağa, Mert atar pasını, Efe vurur ağlar sarsılır. Mert vurur şutu kanattan, 90'daki bütün kirleri temizler. Emir çeker şutu orta sahadan, örümcek ağları sarsılır. Efe, Mert, Emir harikalar.
Emir, Efe, Mert bu üçlü çıktı futbol sahasına, beyaz kırmızı kalplerinde Türkiye arma. Üçlünün hedefi şampiyonluk yolunda. Emir çıkartır takımı atağa, Mert atar pasını, Efe vurur ağlar sarsılır. Mert vurur şutu kanattan, 90'daki bütün kirleri temizler. Emir çeker şutu orta sahadan, örümcek ağları sarsılır. Efe, Mert, Emir harikalar yapıyor arma için savaşta. Arkada büyük emek var, saha maha fark etmez, bizimkiler yenilmez. Keyifler yerinde, tribünler hedefte. Dünya Kupası hedefte.
Dünya Kupası hedefte.
Dünya Kupası hedefte.
Dünya Kupası hedefte.
Keyifler yerinde, tribünler hedefte. Dünya Kupası hedefte. Dünya Kupası hedefte. Hedefte. Keyifler yerinde, tribünler hedefte. Dünya Kupası hedefte. Dünya Kupası hedefte. Hedefte.
Hedefte. Hedefte. Hedefte. Hedefte. Hedefte. Hedefte. Hedefte. Hedefte. Hedefte. Hedefte.